İyi günler arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bizler iyiyiz. Umarım inşallah sizler de iyisinizdir. Şimdi sizlere arkadaşlarım genel bir kurşun dökeceğim. İnşallah şifalanın, kötü enerjiler üstünüzden gitsin. Büyü, nazar, böyle ağırlıkların hepsi gitsin. Hafiflemeye de başlayacaksınız zaten. Yorumlarda da yazarsınız inşallah. Bütün verdiğiniz destek ve tavsiyeleriniz için hepinize çok minnettarım. Bugün ayın arkadaşlarım ayın 14'ü ve salı günü. Bayan, erkek, evli, bekar ayrımı yapmıyorum. İstediğinizi üzerinize alırsınız, istemediğinizi evrene salarsınız. Bilginiz olsun. Yavaş yavaş burçları da yüklemeye çalışıyorum vaktim oldukça. Hani yazıyorsunuz, tarihli zaten. Vaktim oldukça yüklüyorum. Haftalık bir anda bir kere de yüklemiyorum da ikişer ikişer yüklemeye çalışıyorum. Bilginiz olsun. Orada hepsi kanalımda burçlarım var tarihli vaziyette. Alttan bakabilirsiniz videolara. Şimdi bakalım Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve niyetinizde neler çıkacak dökelim kurşununuzu. Niyetiniz çok önemli. İçinizden geçirdiğiniz niyetlenmeniz çok önemli. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Kurşunumuzu döktük. Dışarıdan sesler gelebilir. Pencereyi açtım çünkü. Şimdi yorumlayalım. Birazcık buhar çıksın. Şöyle kaldıracağım ilk önce. Gördüğünüz gibi görün diye tabağa göstereyim. Baya baya nazarlar var üstünüzde arkadaşlarım. Bilginiz olsun. Okuyun kendinizi. Felak, Nas, Ayetel Kürsü, İhlas hepsini okuyun. Ve başlayalım bakalım yorumlamaya. <coughs> Şu an dayandığınız, güç almaya çalıştığınız kişi bir verim alamamışsınız. Bu kişiden böyle dayamışsınız ayağınızı ama bu kişiden bir verim alamamışsınız. Ayağınız boşta kalmış. Bir erkek ayağı bu da bir erkek ayağı boşta kalan vaatler verilen bir işle alakalı olabilir ya da bir farklı bir şeyle olabilir. Ayağı boşta kalmış bu kişinin. Şöyle çıkartayım, net bir gözüksün, suyun içinden bir çıkartayım. Evet, şöyle görün. Ayağınız boşta. Şu an haber gelmek üzere. Müjdeli haber gelecek ama birazcık zamanı var. Bir şans daha vereceksiniz ama bir kişiye versem mi vermesem mi diye düşünüyorsunuz aslında. Bu şansı versem mi vermesem mi?
Bakın bir şeylerini sizden kaçırmaya çalışan bir kişi var. Gizli saklı işler yapıyor. Bu kişi para saklayan bir kişi. Yani gizli gizli size göstermiyordur parasını veya kendisi yiyordur. Ama paralarını saklayan bir kişi var. Tam bir burada da bakın bir erkek yüzü çıkmış. Sizi düşünen yuvarlak yüzlü bir erkek. Bu kişi sizi çok düşünmeye başlamış. Eğer ki bir erkek olarak da iki bayanı yenerseniz sevdiğiniz kişiye kavuşacaksınız. Bu iki tane bayan sizin hayatınızda çok büyük rolü var. Yani sizi sevdiğinizden ayıran kişiler bu iki bayan. Hiçbir şeye karışmayan, karşıdan izleyen bir bayan var hayatınızı. Hiçbir şeye karışmıyor bu kişi. Tamamen bir ayakkabı olmuş. İki tane bir erkek ayakkabısı alacaksınız, bir de bayan ayakkabısı alacaksınız. İşlerini rayına soktuktan sonra böyle size tamamen cebini elini açacak bir kişi var. Ama şu an bir üstünde bir bunalım var. Bu bunalımı attıktan sonra bazı şeyleriniz rayına girecek. Bakın hanenizden kopan bir kişi var. Yani sizden kopup gitmiş bir kişi var. Bu kişi çok uzak değil size geri dönmesi. Hem de kısmetiyle geri dönecek. Gitmiş sizin hayatınızdan ama geride dönecek. Hiçbir şeyden, ne bir çevrenizden ne de bir dostunuzdan bu aralar hiçbir zevk almıyorsunuz desem yeri. Çok çağırıyorlar, çok gelin edin görüşelim diyorlar ama hiçbir şekilde görüşmek dahil istemiyorsunuz. Bir tane arkadaşınız var size güç vermeye çalışan. Bundan bir güç alıyorsunuz. Alacaklarınızı bekliyorsunuz. Hem bir bayansınız, aynı hanede bir erkeksiniz. Alacaklarınızı bekliyorsunuz. Çok yüklü miktarlarda bir paranız var, gelecek paranız ama çok uzamış ve uzamaya da devam edecek. Ama gelmişken de çok büyük bir meblağda para gelecek burada. Bir ev, eşyalı ev tutuyorsunuz biriniz. Yuvanız bozulmuş, tekrardan bir düzen kurmamak için direkt eşyalı bir ev tutacaksınız biriniz. Verdiğiniz bir şeyi geri alamamışsınız, pişman da olmuşsunuz aslında. Yani size ait bir şeyi emanet olarak vermişsiniz, bu emanet geri gelmemiş. Kendi kendine böyle bir kendini kuran bir bayan var. Bir erkeğe karşı. Böyle uzaklık ve mesafe oldukça kendi kendini kuruyor bu kişi.
Bakın birinizin elinde telefon var, bir erkeğin. Bir tane de bayanın elinde telefon var. İkiniz de direniş içindesiniz. Ne o arıyor ne siz arıyorsunuz. Yani bir gurur olayı var. Aşkta gurur olmaz. Sevgi çok büyükse eğer, siz biliyorsunuz sevginizi. Çok büyük bir arada sevgi varsa eğer aşkta gurur olmaz ama birinizden bir adım atacak. Yani bir mesajla, direkt arama değil de bir mesajla bir yolu açacaksınız. Çünkü karşı tarafta sizden bir telefon bekliyor. Mesaj bekliyor, yani mesajınızı bekliyor. Büyük balkonlu bir birinci kat ve ikinci kat size ait olacak. Biriniz burayı taşınmayı düşünüyorsunuz. Büyük bir balkonlu bir yer. Üst katta böyle içten merdivenli, burası da size ait olan bir yer. Buraya geçmek için hazırlık yapacaksınız. Siz üzüldükçe olgun bir bayan da size üzülüyor. Yani hayatı bir düzene girip mutlu olamadı diye. Taşın altından neler çıkacak neler. Yani duyduğunuz şeyler sizi hayrete düşecek. Yani ben bu kişiyi böyle tanımazdım gibilerinden bir hayret edeceksiniz. Bir oda hazırlanıyor. Elinizde 3 tane ortak bir altın alıyorsunuz. Çok büyük altın bunlar. Böyle arkadaş arasından mı toplayıp alıyorsunuz, takacaksınız. Bir de oda hazırlanmış. Sanki böyle içinde güller var, balonlar var. Bir güzel bir süsleme yaptırıyorsunuz. Bir sevenlere karşı yaptığınız adım olabilir. Sürpriz bir olay olabilir bu. Birinizde böyle bir sanki büyük büyük bir fırınlar alacak arkadaşlarım. Fırının başındasınız. İki erkek bir bayan. Büyük böyle çok bayağı büyük, yani küçük bir fırın değil. İmalathane fırını gibi bu işle fırın mı açmayı düşünüyorsunuz? Çok büyük şeyler olmuş. Bakmaya mı gidiyorsunuz? Bunu mu getirtiyorsunuz? Değiş tokuş mu yapıyorsunuz? İşinizle alakalı çok meşakkatiniz olacak. Ben buna aynı hanede yaşıyorum ama bu süreyi niye veriyorum diye bir pişmanlıklarınız var. Yani daha hala aynı evin içinde yaşıyorsunuz ama nikah kıyılmamış. Bu kişinin de hiçbir engeli yok. Bu da bekar. Siz de bekarsınız, o da bekar. Neyi bekliyoruz, niçin bekliyoruz diyorsunuz. Yani bu 3 yıldan da fazla sizin zaman vermişsiniz bu kişiye. Biriniz böyle bir köklü bir aileye giriyorsunuz. Çok güçlü ve köklü bir aileye giriyorsunuz.
Ama bu ailenin damadı olacaksınız. Ama bir gelini olacaksınız. Bu ailenin içine biraz biraz daha rahat edeceksiniz. Hem huzurunuz olacak hem de mutluluğunuz olacak. Kocaman bir Ş harfi çıkmış arkadaşlarım. Ş harfi sizden bir haber bekliyor. Bu isminde, soy isminde bir Ş harfi var. Sabırlar taşmış vaziyette de bakın bir yüz çıkmış. U şeklinde bir yüz, V de olabilir. Bu V şeklinde iri gözlü, küçük burunlu bir kişi. Bu kişiyle böyle ilk önce el sıkışacaksınız, sonra sarmaş dolaş olacaksınız. Çantanızı açıyorsunuz, bir para veriyorsunuz. Çantanızı açıyorsunuz, bir para veriyorsunuz. Bir şeyleri sürekli siz ödüyorsunuz. Size bir bıkkınlık gelmiş. Yani bu ödemelerden ya da bir başkalarının hesabını, parasını, bir şeylerini ödemekten baya baya sıkılmışsınız. Sürekli meraktan böyle yerinde duramayan bir erkek var. Ayrıldığınız kişinin hayatında başka bir erkek var mı? Sürekli bu sizi çok düşündürüyor. Böyle bir şey yok. Kendi kendinize kuruntu yapıyorsunuz. Birinizin yok. Hafif sakallısınız. Bir gamzeleriniz olabilir belki yanağınızda. Ama hayatında kimse yok bu bayanın. Sandıkların içinden bir şeyler çıkartıyorsunuz. Size ait bir şeyler. Sizin işinize yarayacak bir şekilde bir şeyler çıkartacaksınız. Şu an yeni evli gibi zaman geçiriyorsunuz. Nasıl diyeyim? O kadar ayrı bir zamandan sonra çok güzel günleriniz geçmeye başlamış. İki tarafta kendini birazcık daha toparlamış. Bir aydır, 1,5 aydır şöyle güzel günler geçirmeye başlamışsınız. En kötü günleri geride bırakmışsınız. Bakın bir 60 yaşlarında bir erkek size bir sürpriz yapacak. Gözlüklü bir erkek. Elinde bir tane yüzük var. Altın bir yüzük alacaksınız bu kişiden. Size aslında gönlüm sende diye bir evlenme teklifi olabilir. Ya da beraber yaşayalım teklifi olabilir. Birinin bir şeylerini araştıracaksınız. Doğru konuşup konuşmadığını tam böyle bir şey değilsiniz, emin değilsiniz. Yani bu kişinin hayatında daha önce bir evliliği oldu mu? Ne bileyim hani başka bir kişiler var mı arkasında evlenip boşandıktan sonra diye bunu bir araştırma yapacaksınız. Aslında bunların hiçbir önemi yok. Aranızdaki sevgi varsa, güven varsa geçmişi hiç önemli değil diye düşünüyorum. Ama sizin için belki bir önemi vardır.
Bakın teknede böyle ayaklarını uzatmış bir erkek var. Hem sizi düşünüyor hem de arkadaşlarına sizi anlatıyor bu kişi. Ya bir tatil amaçla gitti ya da bu teknede çalışan bir kişi diyebilirim. Ayaklarını uzatmış sizi düşünüyor oradan. Dışarıdan da gelecek hanenize bir erkek var ama sizin bulunduğunuz şehirden değil bu kişi. Böyle kör kuyu gibi verdiğiniz gidiyor, verdiğiniz gidiyor. Bakın bir kuyuya atıyorsunuz ama geri dönüşü yok bu paraların. Bir daha da geri dönmeyecek. Yani bu tanıdığınız bir kişi. Akraba olabilir, eşiniz olabilir, farklı bir kişi olabilir. Alıyor alıyor geri vermiyor. Yabancı değil yani, dışarıdan arkadaş falan değil. Bir erkek annesinde biriktiriyor paralarını. Kazandığı paralarını annesine çok güvendiği için annesine veriyor paraları. Yani tek güvencem sensin gibilerinden. Tek güvendiğim sensin gibilerinden. Paraları burada birikiyor. Böyle eli ayağı titreyerek yaşlı bir bayan girecek hanenize. Birazcık bakıma muhtaç. Bu kişiye destek olabilirsiniz. Yani hanenizde bir süre kalabilir. Tam böyle denize sıfır bir böyle masa sandalyelere olan, üstü böyle bir tente gibi veya başka bir şey gibi olan bir yere oturacaksınız. Ama 8-10 kişi varsınız. Burada oturacaksınız ama biraz bir gün iki gün zaman geçireceksiniz. Tam denize sıfır bir yer. Kendi kendine başına işler açmış bir erkek var. Bu kişi böyle kendi kendine başına iş açmış. Yani gözü dışarıda olan bir kişi, azla yetinmemiş, eşinle yetinmemiş ama hep gözü dışarıda olduğu için elindeki avucundakini de kaybetmek üzere. Y harfi var isminde, soy isminde bu erkeğin. Hem siz hem de eşiniz, ikiniz beraber aynı iş yerinde işe başlayacaksınız ama bu sizin kendi işiniz olmayacak. İkiniz beraber aynı işte başlayacaksınız. Burada devamı gelecek bu işin. Bir kiraz bahçelerine gidiyorsunuz sanki. Önünüzde koskoca bir arazi var. Kiraz bahçeleri var. Bakın. Kiraz ve ağaçlar çıkmış.
Hala üstünüzde bir baskı var. Baskı oldukça gözünüzden yaş geliyor. Yani size baskı oluyor. Siz ruhunuzda bir daralmalar oluyor ve gözünüzden yaşlar geliyor. Beni bu kadar daraltmayın diyorsunuz. Elinizi kaldırmışsınız. Kendinizi ifade etmeye çalışıyorsunuz. Gizli saklı bir yere gidip gidip geleceksiniz bayanlar. Bir yere gizli gizli bu bir saatlik yol. Bir saat gideceksiniz, bir saat geri geleceksiniz. Evdeki eşiniz haberi olmadan ya da görüşme onunla dedi size ya da ne bileyim onun haberi yok tanıdığınız kişiden. Bu kişiden böyle gizli gizli görüşüp geri geliyorsunuz. İçinizde büyük bir fırtınalar var. Gizli saklı iş yaptığınız için. Büyük bir fırtınalar kopuyor içinizde. Sizin bir işinizi bozmaya çalışan bir kişi olacak. Bu kişiye dikkat edin. Yani bu kişi böyle bir işle alakalı, bir bağlantınızla alakalı ya da iş başvurunuzla alakalı bozmaya çalışacak. Böyle iki el birbirine tek yumruk olmuş ve birbirinizden büyük bir destek alacaksınız. Hem maddi hem manevi. Durup durup böyle bir bayan sanki bir erkeğin burnuna bir şeyler kakıyor. Yaptıklarını. Evde de huzurunuz yok ama yürüdü mü yürüdü evlilik ama geçmişteki şeyleri unutamıyorsunuz. Yapılanları, yaptıklarını bir erkeğin burnuna burnuna kakıyorsunuz. Yaşattıklarını şu an yaşatmıyor ama tam da affetmiş değilsiniz. Dertleriniz bir değil, iki değil, üç değil. İş sıkıntısı yaşıyorsunuz. Aşk hayatınızda sıkıntı var. Yani her şey rayına otursa arkasından gelecek ama bir süresi var onun. Yerden bir şeyler topluyorsunuz. İşinize yarayacak bir şeyler. Midye kabuğu gibi veya ne bileyim bir taş gibi bir şeyler topluyorsunuz.
Çok büyük bir yatırım yapmış bir erkek var. Bu 60 yaşlarında sakallı bir erkek. Oğlu ve kızı için bir yatırım yapmış. Kazandığı parayı yatırmış ve onlara bir gelecek hazırlamış. Yani oraya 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 bir har vurup parmağın savurmamış bu kişi. Yuvanızı bozmak için çok uğraşacaklar. Hele hele ki eşinizin arkadaş çevresinden kişiler. Bu kişi hiçbir yere gitmek istemiyor. Bir sosyalleşmek istemiyor veya hani ne bileyim onların demesiyle bir yerlere gitmek istemiyor ama çok zor durumda kalıyor. Çok bastırıyorlar. Yani arkadaş çevresi. Hani gelmiyor musun, gitmiyor musun, bizi yalnız mı bıraktık? Bir kere gitse gene devamı gelecek. Bu sefer daha çok çağırmaya başlayacaklar. Bu yüzden iki arada bir derede kalmış bir eşiniz var. Yani o yüzden dolayı hayır da demesini beceremiyor. Hem parasından oluyor hem de huzurundan oluyor bu kişi. Yanındaki arkadaşları yüzünden. Sanki bir leğen çıkmış, içinde kedi yavruları var. Sanki bunları elinizde besliyorsunuz. Evinizde bir bayan kalacak. Çok da güvenmediğiniz için hemen alelacele bir haftanın içinde bunu göndereceksiniz evden. Çok fazla güven vermemiş bu kişi size. Çok iyi tanıdığınız bir kişi değil ama evinizi açmışsınız. Evet arkadaşlarım, şimdilik bu kadar. İnşallah beğenmişsinizdir. Abone olmak isteyen arkadaşlarım abone olsun. Bildirimlerinizi de tüm yaparsanız benim bütün videolarımdan haberdar olursunuz. Görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.